Herkese merhaba. Evet, biz kahvaltımızı yaptık. Tavuk koydum, haşlanıyor. Tavuk suyuna çorba yapacağım. Ispanakları suya koydum, bekliyor. Sarp buralarda <laughs> dolanıyor. Sarp'cığım lütfen bunları oralara atmıyoruz.
Anne,
Sarp buralarda dolanıyor. Dora orada, hala orada.
seni çok seviyorum.
Şurada uyumadan duruyor.
Susadım. Susadım.
Vereyim anneciğim sana su. Ben de seni çok seviyorum bir tane. Çekil bakalım. Uykun mu geldi? Bunun da şarjı bitiyor.
Nerede şarjı peki?
Baban gelince takar, bilmiyorum. Al bakalım. Al. Şimdi ben kendime bir şey yapayım. Bir kahve yapayım. Oturalım beraber içelim. Ondan sonra yemeğe girişelim.
Anne, bana da kahve.
Efendim? Sana da kahve yaparım. Hadi sen şimdi içeri git.
Anne, bak bak, elimdeymiş.
Efendim oğlum. Yok, asla konuşturmuyor. Konuşturmuyor.
Bakın arkadaşlar, yine elimde olduğunu unutmuşum tabii.
<laughs> Evet, Sarp bir saattir o kağıdı arıyor ama elindeymiş, elinde olduğunu unutmuş arkadaşlar. Ne oldu? Sana ne oldu? Sana ne oldu?
Anne, sana nerede?
Senin artık uyuman gerekiyor.
Ne? Senin artık uyuman gerekiyor.
Tamam, hadi sen şimdi içeri git anneciğim.
Tabii ki de papağan arkadaşlar.
Şimdi evet arkadaşlar, Zeki Sarp papağan çünkü. Sürekli papağan. Şimdi size köpüklü kahve yapmanın sırrını vereceğim arkadaşlar. Bol köpüklü kahve nasıl yapılır? Şimdi şöyle dolu dolu her fincan başına dolu dolu bir tatlı kaşığı kahve koyuyorum ben. Şuradan fincanımı almayı unutmuşum. Evet. Fincan başına dolu dolu koymanız çok önemli. Bir tane de kesme şeker atıyorum.
Anne, sana bir dikdörtgen hediye edeyim mi?
Efendim anneciğim. Teşekkür ederim anneciğim. Çok sağ ol.
Hediye.
Evet, çok teşekkür ederim. Evet, fincan başına bir de bir tatlı kaşığı da kahve koyduktan sonra, gördüm anneciğim, konuşuyorum ama konuşabilir miyim?
Anne, elime bak zincir. Elime bak zincir. Zincir.
Bir tatlı kaşığı kahve koydum dolu dolu. Bir tane Kesme şeker koydum. Bir tane de, pardon, bir fincan da, ay bu Sarp benim aklımı başımdan aldı ya. Baştan alıyoruz arkadaşlar. Bir dolu dolu bir tatlı kaşığı kahve koyduk. Fincan başına bu şekilde. Sonrasında bir tane kesme şeker attım içine. Bir fincan da su koydum. Ama asıl önemli olan burada çok fazla karıştırmamak. Çok fazla karıştırırsanız eğer köpüklü olmuyor. Ben bunu denedim ve gördüm. Çok fazla karıştırırsanız, ben şu fincanımı kuruluyorum çünkü sevmiyorum o şekilde. Çok fazla karıştırırsanız arkadaşlar köpüklü olmuyor. Ben bunu kimden öğrendim? Ben bunu annemden öğrendim. Annem çok güzel kahve yapıyor gerçekten. Buradan kendisine selamlarımı, öpücüklerimi atıyorum. Anne kahveye gelsene. <laughs> Ay, çok zor tabii. Çünkü pandemi var. Çünkü annemle görüşemiyoruz. Gidip gelemiyoruz malum. O yüzden özledim ya. Vallahi. Neyse şimdi kahvemiz burada pişsin. Burada tavuğumuz var. Ben yine tabii telefondan çektiğim için telefon sesini kısmayı unuttum. Şuradan hemen çok özür dileyerek telefon sesi alayım. Şimdi beraberiz. Kahvem orada olsun. Ispanaklarım orada suda beklesin. Burada tavuğum haşlanıyor. Hatta haşlanmak üzere. Olmuştur yani. Tavuk suyuna çorba yapacağım. Şöyle havuçlu, patatesli bir çorba yapacağım. Onu yiyeceğiz akşama. Biraz da makarnam var. İnşallah onu yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi kahvemin köpüğünü alıyorum üstünden. Tatlı kaşığıyla. Ya bugün çok basit tarifler <laughs> verdim aslında. Hani yumurta yapmayı bilmeyen ya da kahve yapmayı bilmeyen var mıdır bilmiyorum ama ya açıkça söyleyeyim, ben kahve yapmayı bilmiyordum. Ben 3-4 sene öncesine kadar köpüklü kahve yapamıyordum. Yani o yüzden hazır yapmışken size de göstereyim dedim. Şimdi biraz daha tabii ki her zaman olduğu gibi ocağa batırdım. Kahveyi düşürdüm. Bakın. Gördüğünüz gibi. Yani bu kadar bir insan ancak bu kadar beceriksiz olabilir. O da orada gülüyor halime. 2 aylık çocuğu güldürüyorum kendime. Ben şimdi orayı temizleyeceğim.
Evet. Bakınız. Bol köpüklü kahve. Böyle. Evet, kahvemizi yaptık. Vallahi yanına bir de çikolata yiyeceğim açıkçası. Canınız çeker mi bilmiyorum ama asla dayanamıyorum. Bu sıra inanılmaz tatlı yeme ihtiyacım var. Yani emiyor da, Dora emiyor da ondan mı bilmiyorum ama tatlıdan deli gibi nefret eden ben çıldırmış gibi tatlı yiyorum şimdi. Hatta benim Sarp'tan sonra, yani Sarp'a hamileliğimden sonra o kadar hızlı kilo vermemin sebebi asla tatlı yemiyor olmamdı. Bakalım yani Dora'da da hızlı veririm diyordum ama hızlı veremiyorum çünkü çok tatlı yiyorum. Hele gece görmeniz lazım. Gece inanılmaz yiyorum. Yani bir oturmaya 3 tane gofret falan yiyorum. Ama Sarp'ta ne yapıyordum? Sarp'ta hiç tatlı yemiyordum. Çok fazla su içiyordum. Hani hiç su içmeyi sevmem normalde. Hiç su içmeyi sevmeyen ben litre litre su içiyordum Sarp'ın doğumdan sonra. O yüzden size önerim, eğer yeni doğum yapmış olanlar varsa aranızda, hani ben şu anda uygulayamıyorum. Çünkü işte hani anestezi aldım, operasyon geçirdim, o oldu, bu oldu derken gerçekten ipin ucunu kaçırdım. Ama size tavsiyem tatlıyı kesin, ekmeği kesin ve bol su için. Yani emzirirken diyet yapmak evet çok mantıklı değil ama emzirmek de zaten en önemli şey bol bol su içmek. Ne kadar çok su içerseniz o kadar çok sütünüz oluyor. Artı bir de ne kadar emzirirseniz o kadar çok sütünüz oluyor. Yani o işte helvaymış, tatlıymış, şekerliymiş, işte emzirme çaylarıymış, onlar bunlar hepsi hikaye. Hepsi tamamıyla hikaye. Çünkü ben bunu ilk oğlumda gördüğüm için, yaşadığım için yani çok net söyleyebiliyorum şu anda size. Zaten Dora'da hiç öyle bir şeye kalkışmadım. Hani sütüm olmayacak düşüncesi zaten ilk etapta sütünüzü olmamasını sağlıyor gerçekten. Yani tamamen psikolojik bir şey olduğunu düşünüyorum. Sarp'ı 3 yaşına kadar emzirdim ve hani hiç de tatlı yemedim. Öyle abanmadım yani tatlıya hiç. İşte aman sütüm olsun, öyle olsun, böyle olsun diye. Dediğim gibi bol su ve emeceğini düşünmek. Sütünüz olduğunu düşünmek tamamıyla çok fayda sağlıyor. O yüzden başka bir şeye ihtiyaç duymuyorsunuz. İşte emzirme çayıymış, oymuş, buymuş. Dediğim gibi hepsi hikaye.
Şimdi ne yapalım? Dediğim gibi ıspanağı bekliyorum. Biraz daha suda beklemesi lazım. Tavuğum haşlandı. Ondan çorba yapacağım. Ama ondan önce bir Dora'yı uyutup gelmem lazım. Şu kahvemi içtikten sonra Dora'yı uyutayım. Ondan sonrasında tekrar görüşürüz. Asansördeyim. Nereye gidiyorum? Anneme çorba götürüyorum. Ondan bir şeyler alacağım. Tabii ki kapıdan. Apartmandan çıkmak. Bir elimde kamera, bir elimde çorba. Tam bir işkence. Tabii ışık arkamdan vurduğu için siz beni göremiyorsunuz. Şimdi şöyle anneme gidiyorum. Şimdi annemden alacağım birkaç bir şey var. Oradan sonra eve döneceğim. Belli de olmaz. Daha artık hani çekemeyebilirim. Vlog burada bitebilir. Şimdiden hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Burası da annemin evi. Annem çok yakın oturuyor bana. Evet. Görüşmek üzere.